KİMSESİZLERİN kurduğu, Avrupa futbolunun en büyük takımlarından birinin doğmasına sebep olan Portekiz takımı Casa Pia, futbolun en özel hikayelerinden birine sahip. Lizbon'da yerel bir yetimhane olan Casa Pia, Türkçesiyle Dindar Ev Yetimhanesi, 1700'lü yıllardan bu yana bölgedeki kimsesiz çocukları himayesi altına alıp onları en yüksek standartta geleceğe hazırlıyordu. Bu yetimhane aynı zamanda içerisinde birçok spor branşında da eğitim veriyordu. Ki buradaki öğrencilerden kurulu futbol takımıyla 1898 yılında bir futbol turnuvasına katılan Casa Pia, bu katılımıyla adeta Portekiz futbolunun akışını değiştiriyor. O dönem Portekiz'de asla yenilmez olarak adlandırılan Carcavelos takımını yenince müthiş bir hikaye başlatıyor. Burada eğitim gören gençlerin yetenekli olduğunu gören bir diğer Lizbon takımı olan Grupo Sport Lisbon, yetimhanedeki gençleri takımına dahil etmek istiyor. Ki bu birleşim sonunda da bildiğimiz Benfica ortaya çıkıyor. Birleşmeyle birlikte yetimhaneden öylesine fazla yetenekli futbolcu çıkıyor ki 1920'li yıllara gelindiğinde Benfica kulübü artık yeni futbolcu almama kararı veriyor. İşte bu durumda 1920 yılında Casa Pia FC'nin kurulmasına sebep oluyor. Zaten Casa Pia FC de kurulduğu gibi Portekiz'deki tüm kupaları kazanıp ülkede müthiş bir hegemonya sahibi oluyor. Ancak 1940'lı yıllara gelindiğinde ülkede rejimin değişmesi, Casa Pia yetimhanesinin ve futbol takımının farklı bir bölgeye taşınması kulübün düşüşünü hızlandırıyor. Her ne kadar alt liglerde uzun süreler geçirseler de 2022 yılında Portekiz'in en tepesine yeniden dönüyor kulüp. Dönüşlerinde ise bir dönem köklerinden doğan Benfica'yı mağlup ederek önemli bir hikaye yazıyorlar. Günümüzde kulübün futbolcularının bir kısmı hala daha yetimhaneden yetişmiş futbolcular. Onların hikayesi biraz da bizdeki Darüşşafaka'yı andırıyor.